Arkadaşlar merhaba. Bugün Ramazan abiyle Kadir iddiası var. Tamam, kaldırabilirsin Kadir.
İzmir'den uzun süreli kuşu Mehmet uçurdu şimdi, Allah var.
Ya öyle kızıştırdım.
Adam beş sezon üst üste aynı kuşu uçurdu.
Ben iki sen ben iki sene kuşu kaldırdım da. Bu senin kuşun yavrusu.
Kuşumuzu kaldırdık.
Az daha üstüne basacağım.
Kadir, bir dört beş tane büyük kutu ayarla, giderken götürek bunları.
Neyi?
Boş kutu.
Suları mı?
Kaç dakikada bir geliyor Kadir?
Vallahi onun zamanlaması hiç belli olmuyor abi. on dakika, on iki dakika, yedi dakika.
Şöyle hakem, hakem Ferhat, Kadir, Mehmet Aşkan.
Masanın üstüne koysana.
Kadir'le Ramazan abi iddiaya girdiler. Kaç kilo etti?
Dört, dört,
Sehpaya oraya koy daha güzel.
Et yok.
dört pirzola.
Pide.
Dört kilo pirzola.
Et hariç kaybedenin kuşlarını komple verecek.
Kim kaybederse.
Tabii kim kaybederse kazanana kuşlarını komple verecek.
Çok, çok gaddar bir yarışma olmuş.
Hiç itiraz etmeyecek.
Evet.
Ya bedelini verecek ya kuşlarını verecek.
<laughs> Canını yerim canını.
Bu kuşun ne yapıyor Kadir? Sen şey yapabilirsin, konuşabilirsin. Hiç durdurmayacağım. Kaç dakika uçuyor bu kuş?
Bir buçuk iki saate yakın uçtu.
O zaman durdurmamız lazım.
Sefere geldiklerini.
Kaç sefer yapıyor?
Allah'ın dokuz sefer mi ne yaptı abi?
Kaç?
Dokuz.
Bir buçuk saatte.
Ee, ama yaptı yani.
Evet.
Mehmet kaçta kalktı kuş?
Beş geçe.
Tamam.
Daha sonra sonra çok az.
O zaman durdura durdura çekeceğiz.
Hadi ne yapacak?
Bunun adını Yılanoğlu koydum.
Şimdi geliyor mu şimdi bu kuş? Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldı.
Çekinsen oradan bir elektrik buraya.
Murat bunun adını ne koyak biliyor musun? Ne dedim?
Ben aç dediğimde aç onu abi.
İsimsizler diyor.
Kuşlar açtığında girer. Yine girebilir bak.
Ya ya dün, dün kuşlar açmadan girdi zaten amına koyduğum on yedisine diyorum ben ne girdi?
Girdi.
Küfür yok, küfür yokmuş, küfür yok.
Ya pardon. Biraz rüzgar var.
Ee, mühteşel konuşmayalım.
Biraz rüzgar olmasa.
Gözlerin doldu Ramazan abi ya. Vallahi.
Ya ne diyorsun ya?
Kuşlar kalkınca, kuş kalkınca gözlerin doldu senin. Seni kurtaracak, kurtaracak.
Kimse beni kurtaramaz.
Vallahi ben bilmem.
Kimse beni kurtaramaz.
Ben bilmem.
Kim vurdu?
Benim tanıdığım Ramazan abi lafında sözünde eridir be adam.
Tamam ben açmadım döveceğim.
Aynen öyledir.
Hah.
Bak ya küçücük çocuğu ağlatıyorlar ya.
Mesai mi?
Kürekle kafama vurdu diyor Doğukan abim. Görüyor musun Ramazan?
Ramazan abi böyle geçsen sen.
Hı. Böyle geçeyim.
Geldi kuş.
Geldi.
Rüzgar var. Dün bir görecektin abi.
Bir tane seferini yaptı kuş.
İp gibiydi ya vallahi var.
Bu kuş dişi mi Mehmet? Eke mi?
Dişi, dişi abi eke bu. Bu, bu yavru mavru büyüttü bu.
Evet arkadaşlar, kuş dişi eke, yavru da büyütmüş.
Kanat değişmiş.
Kanat değişmiş. Mehmet Aşkan izlemiş bu kuşu. Yani merak edenlere söyleyelim. Kuşun uçum tertibatı böyle. Yükseğe de atıyor hiç sıkmadan. Yüksek de uçuyor.
Güzel geziyor.
Güzel de geziyor.
Ya gar, gar, buna girecek yere.
Yok.
Kardeşi, kardeşi daha iyi geziyor.
Kuşun altına daha kuş açmadık. Yaklaşık bir on dakika. Ne zaman doluyor?
sekiz dakika oldu. iki dakikası var.
sekiz dakika sonra kuşun altına
Ben gideyim bakayım onun makaslarına.
Elleme elleme dur. Kendi geliyor.
elleme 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 elleme.
Geliyor mu?
Kendi geliyor, karıştırma.
Şimdi
Hadi. Altına bir beş tane kuş açsana abi.
Beş değil, elli tane açayım ya.
beş tane aç.
Kalkmayacak kuş aç.
Aç istediği kadar açsın abi.
Kalkmayacak kuşlar aç.
Yok istediği kadar aç.
Yanına kuş kalkmasın.
Yok kalkmasın.
Eh.
iddia sahibi Kadir, rakibi de Ramazan abi.
Kalkar deyip de kalkmaz deyip de şey yapma.
Gel kızım.
Şimdiki döneğini ondan iyi dönecek bak şimdi.
Ne?
Kuşları görsün. Şimdiki döneğin ondan iyi dönecek. Bu kuşlar hırslanıyor bunlar.
Islanıyor mu kuşlar?
Hırslanıyor. Ama öyle kızdırmış ki kuş ayırmış.
İşte güzel.
Kuş yerde vuruk yapıyor, kuş buna kükrüyor. İbneye kükrüyor bunu. Valla vuruk yapıyor.
Epeydir ayırmış o zaman.
Bir haftadır ayırıyor.
Evet, birinci kuşu bıraktı. Kuş yüksek galiba Kara.
Geziyor, hava açılıyor.
Bu kuşları görsün biraz.
Evet, üç.
Açılıyor kuş.
Burası hatırlarsan Süleyman abiyle burada röportaj yaptık. Bu kümesler de Süleyman abinin. Kadir de Süleyman abinin kardeşidir.
Ah yapma yüksek.
Bu yüksekten aldı.
Biraz
Yüksek aldı, yüksek.
Çek. Nereye?
Girecekse o kuşu niye kaldırdı ya?
Yekti lan. Hayvan dolattılar. Şimdi patlatacak hayvan.
kırk beşe kuş kaldırıyor ya.
Getirmeye çalışıyor.
Tamam dur.
Kaldırmayacak abi.
Bir tane kaldı ya.
İndi hepsi indi.
Bir tane kalmadı.
Gel tamam gel.
Geçebilirim. Tabii tabii.
Geliyor iş.
Girer abi iyi. Evet girecek. Yok.
Geldi.
Ya abi geç geliyor, erken geliyor. Biz kuşun uçumuna, oyununa, ona bakıyoruz.
Ya uçumuna da kabul et, oyununa da kabul.
Allah Allah. Biz uçumuna, oyununa bakıyoruz.
Uçumuna oyununa da kabul.
Allah Allah.
Nasıl uçumuna oyununa? Şimdi iki baş yaptı, bir saat uçtu.
Tabii canım, Allah Allah.
Nasıl olacak bu?
Ya yanına kuş kalktı.
Geldi.
Bak bak döner hani şerefsiz dur bak ters git. Orada şöyle dönebilseydi bir. Atmış e, bir hafta duruyor döneni borlatmış.
Dur geldi.
Lan gerizekalı yatan kuş dedim sefere de gelmez. Gerizekalı.
Bu vallahi hep kimse öyle diyor. Ben de o amaçla artık altı günlük dönmedi. <laughs>
Dönmez abi, o boş konuşuyor.
Geliyor abi. Yok.
Dur.
Gel, gel kızım gel. Gel kızım gel. Arkadan girse hayır.
Yapma.
Patlamaz.
Kızmış.
Hı?
Olay kolay patlamaz bacanak yukarıda. Hiç de görmedim, yalan yok ya.
Bu kuşta atım olmaz. Boşuna beklemeyin.
Değil mi?
Bu kuş dar alandan gelir girer.
Kuş kapalı girer de
Hı.
Benimkinde de, benimkinde
ayarlayamıyor.
Bu kuş karşıdan atmaz.
de atım yok. Benimkinde de atım yok.
Bu kuş dar alandan gelir girer.
Bu sefer girer.
Mehmet bu kuşların kanatlarında problem oluyor. Bir...
Buradan girse
Aslında şerefsiz mi yok? Bazen şuradan çok güzel geliyor daha buradan böyle. Çok iyi geliyor.
nereye gitti?
Bu kuş dar alandan girer abi. Boşuna uzaktan atacak diye beklemeyin.
Girecek. Hadi dönseydi girecek.
Yani döner gider.
Heh.
Ben onları uçurdum sana.
Ama sen böyle uçuramadın böyle.
Uçurdum. İki tane, üç tane uçurdum.
Sen böyle bir feleksiz uçuramadın amca.
Mehmet uçurdu, takladan sökemedi. Yani yüksekten alıyordu ama bol taklalıydı.
Hadi ya, dön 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 dön.
Bizim gibi her gün bunu uçur var ya, çaput olur çaput.
Şimdi girecek abi. Yok.
Buyur.
Her gün bizim gibi uçur.
Ah uçurabilsem de her gün uçuram. Ben senden daha çok.
Vallahi
Bu kuş belki çaput gibi olur ama anayı babayı şimdi birleştirdim.
babaları kim?
Kaybettim sen.
Benim bura senin oradan rahat. Yüksek en azından.
Burası daha iyi.
Abi hala çalıp düşecekler kenara yiyecek.
Yakına düşer hiç olmazsa. Seninki gibi uzağa
Aşağı doğru girecek.
Dur dur dur.
dama düşmeyecek.
Bu dar alandan gelir.
Şu ağacı bugün Paşa'nın orada kaybettiler. Dişi yavru da ben burada peren ettim, kayboldu gitti.
Kadir bu için.
Tarafından açtı.
Ha, sizin kuşların hepsi sağda solda dışarıda, ben anlamıyorum bu nasıl kuşçuluk ya.
O zaman dönükten mi geliyor?
Bu da akşamdan kaldı, inmedi ya.
Ne ufalıyor.
Ben bile uçurmadım, kendi kalktı.
Alo. He. Neredeyim? Gediz'deyim.
Ha git gelme, git kaybol.
He. Niye? E, yasakta nasıl gidiyorum bahçeye? Her tarafta çevirme var. Vallahi. Yani seni bekliyor, başka yok.
Öbürü çıplak değil mi la?
Ha o cıplaktır.
E, cumartesi pazar bitiriyordum.
Hı.
Pazar su götürüyorduk taklaya.
Orada patladı işte.
E tabi canım, dedin ya cumartesi pazar ben bunu
Hadi.
Şu yandan dön oraya işte. Hangi?
Bir saat oldu mu uçanı?
Geçti.
Geçti.
Arkadaşlar bir saattir uçuyor. Geldi bu sefer. Hadi. Hadi. Geliyor, oraya kadar geçiyor ya.
Ya tamam.
Hadi oğlum niye girmiyorsun lan?
Canın sağ olsun senin ya.
Bunu uçurdu bir saattir. Bir
E, İlla bir kuş mu olacak?
Bak sardı orada. Yüksekten sardı.
Ay bokunu yiyeyim. Ağzıma atmış. Vallahi oradan ağzıma atmış. Kabulüm ben amına koyayım.
Biraz Sivas yok abi.
Kimse de yok. Hiç kimse de yok.
Dur.
Gelenler Şahin'e yok.
Rıfat abi de var Özsivas.
Onda da yok.
Var.
Daha girdi.
Mehmet dur.
Aferin. Yürü. Ne inecek?
İnecek.
İnecek.
Kanadı ağrımış. İnecek.
Şu anda gel. Oğlum nereye gidiyor?
Git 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 git
Oğlum.
Bir şey olmaz, düşsün, bir şey olmaz.
git git koş koş. Arkadaşlar birinci iddia Kadir'in kuşu geçerli bir sefer ama yüksekte çok patladı. Dört beş sefer patladı. Kadir'in kuşlarını da biliyorsunuz. Daha önce videosunu çekmiştik. Şöyle kuşlarını da göstereyim size. Şimdi burası biliyorsunuz arkası hemen yoldur. Yani kuş yola düştü. Çok taklalı olduğu için. Şimdi kuşu da çekeceğiz. Kuşu getirsene Kadir.
Vallahi alacağım. Sen satmıyorsan ben satacağım şimdi.
Getir kuşu.
Biz benim oldu çünkü ben, ben satacağım.
Al kuşumuz bu.
Evet.
Dişi. Kanat kuyruk muntazam kuşu.
Şimdi Ramazan abinin orada öbür kuşu uçuracağız. Kuşu bıraksana yere. Bir yerleşsin. Eke değil mi? İki çift yavru büyütmüş.
Eke eke.
Bunun rakibi de Eke. Benim kümesimde de bir çift yavru büyüttü. Ramazan abide de iki çift. Hemen hemen aynı. Denk. Şimdi arkadaş bu kuşun yorumunu hakemler kayda aldı. Ramazan abinin kuşunu da uçuracağız. Allah'a emanet olun. Ramazan abinin kuşunu da uçurduktan sonra ayrı bir videoda paylaşacağım. Yani bugün akşama kadar ikisini paylaşmış olacağım.